Şu üç tane dışarıda arkadaşınki var. Onu ver. Çok şükür iyidir. Halkımız bayağı rağbet gösterdi yani. Yani ödün vermiyor. Yemek olunca, kıymalı olunca, börekler, pideler olunca ödün vermiyor vatandaş. O düşüktü tabii biraz yani. Şu anlar biraz hafifleyince piyasa şu an rağbet çoğaldı tabii. Bir de Ramazan'ın son günleri tabii ki ister istemez misafirleri çağırıyor vatandaş yani. Biz basın ne kadar da bir araya gelmeyin, mesafeyi koruyun deseler de ama yine de bir araya geliyor. Bizim kültürümüz bu yani. Yani ölüm de olsa ucunda biz vazgeçmeyiz bu sevdadan. Müşterilerimize Allah'tan sağlık, afiyet ve şifa diliyorum. Huzurlu günler ve virüssüz günler diliyorum Türkiye adına.
Hadi kolay gelsin. Hadi hayırlı geceler abi. Kolay gelsin.